Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir hazırlanma videosundayız. Bugün nereye mi gidiyoruz? Bugün arkadaşımın doğum günü var. Ee, normalde dün de ama bugün kutluyor. Pazar günü olduğu için. Şimdi size giyeceklerimi göstereceğim ve birlikte hazırlanacağız. Şimdi bu şekilde bir alt giyeceğim. Mavi bir alt. Ee, yani kot bir alt. Mango'dan almıştım. Bunun üstü de vardı aynı şekilde Mango'dan alınmış. Ama onu ben yani <laughs> kaybettim demek istemiyorum. Çünkü sadece bir kere giydim. Kaybolmuş da olamazdı zaten. Ya çekmecemde ya kirli sepetinde ya da dolabımda. Dolabımda bulamadım. Çekmecemde de o şekilde. Bilmiyorum. Umarım bulurum. Neyse şu an bulmakta da pek uğraşmayacağım. Bu yüzden direkt buna yakışan da bir bu şekilde bir e, üst giyeceğim. Şimdi giyip size göstereyim. Bakalım nasıl olacak. O da biraz dağınık. Bu yüzden böyle boydan bir yerde duramıyorum. Şey yatağın üstüne çıkıp size göstereceğim. Şöyle. Yani bence oy, gayet güzel oldu. Şimdi saçlarımızı yapalım. Şimdi saçımı açtım, tarayacağım. Evet, dün de zaten banyoya gitmiştim. Şeyde annemin kuzeninin bebeğini görmeye yani. Onu onuncu günüydü. Onun için gitmiştik. Saçımı aslında bu şekilde açık da bırakabilirim. Fön de çekebilirim ama fön dün denedim çekmeyi, olmadı. Böyle yani fön makinesi var aslında yani. Anneminki çok da güzel oluyor. Ama ben kendime yapamadım. Zaten dümdüz saçım var. Fönü ne yapacağım gibi düşündüm. Açık da bırakabilirim. Aa, bu arada arkadaşlar ben saçlarımı kestirmeyi düşünüyorum. Sizce kestireyim mi yoksa güzel mi? Yani hem bir değişiklik olsun hem de birazcık artık taraması veya banyoya gitmesi falan zor gelmeye başladı. Biraz sıkıldım saçlarımdan ama kısa yaparsam da öyle bir kısa yapacağım ki pek model veremeyeyim, toplayamayayım. Yani şuradan belki şuradan işte kuaföre soracağım yüz şeklime uygun bir şekilde kesme yapsın diye. Bir şey yapmadım saçıma. Şu bunu da e, bunu taktım sadece. Ama sanırım çok arkaya oldu. Kamerada çok arkaya gibi duruyor. Bakın böyle. Şimdi biraz şu burada iki üç tane sivilcem çıktı. Çok sinirleniyorum onlara. Sürekli kükürt sabunu ile yıkıyorum. O sivilceleri kuruttuğu için ve e, bu salisilik asidi kullanıyorum her gün. Umarım hızlıca geçer. Çok sinirlerimi bozuyor. Yani bence çok güzel durmuyor. Yani zaten sivilce güzel durmaz da. Yani sinir bozucu duruyor. Ben pek alışkın olmadığım için <laughs> sivilceye.
Çok saçma bir şey söyledim. Şu an farkına vardım da. Kim sivilceye alışkın ki zaten. Bu yüzden e, kapatacağım azıcık. Yani en azından şu kenarlarını kapatmak istiyorum. Bu şekilde <laughs> böyle kapatmaya çalıştım. Gözaltımı aslında hiç kapatmam ama bugün birazcık azıcık makyaj yapasım geldi. Bu yüzden böyle yaptım. Şimdi yayalım. Normalde makyaj yapmaktan nefret ederim. Ama nedense bugün bir yapasım geldi. Şimdi bu fırçayla bir dağıtacağım. Bu fırça yapısını çok seviyorum. Hiç böyle e, şey yapmıyor. Yani böyle rahatsız edici bir dokusu yok ya da direkt yayıyor. Emmiyor da aynı zamanda. Ben çok seviyorum. Yani makyaj yapmaktan nefret ederim dediğimde aslında makyaj yapmayı çok severim. Yani evde böyle sıkıldıkça ya da duş öncesi makyajları hep yaparım. Çok da severim aslında ama dışarı çıkarken makyaj yapmayı sevmem. Böyle beni büyük kadınlar gibi gösterir, sevmem. Ee, bir hoş bir görüntü olmadığı için. Mesela arkadaşımın evine giderken falan azıcık mesela bir gloss'tu, rujdu olabilir. Çünkü hani arkadaşımın evine gidiyorum. Sonuçta ne önemi var. Böyle oldu. Az önce, yani az önce dediğim bir, birkaç saat önce ben sıcaktan bayılıyordum. Yani midem falan bulanıyordu odamı top, masamın oraları toplarken. Şimdi yağmur yağıyor. Görüyorsunuz İzmir'in havasını. Yani bildiğiniz sel gibi bir şey. <laughs> Az önce bayağı yağmur yağmış herhalde, bir su şeyi olmuş. Su birikintisi olmuş ama şu an durdu. Ben yine de yanıma şemsiye alacağım. Bir de e, şey İspanyol paça giydim. Umarım kirlenmez pantolonum. Ya herkes bana diyor Elena kaşını düzelt, Elena kaşını düzelt. Ne yapayım, sabitleyeyim mi yani? Çünkü hani ben kaşıma dokunmuyorum. Yine de böyle bozuluyor işte. Şimdi tarayacağım. Asla da dokunmayacağım. Bıktım herkesin kaşıma laf söylemesine. Yani sürekli şey diyorlar işte. Kaşını düzelt diye. Sizce de bunu daha fazla kıvırtmışım değil mi? Biraz daha bunu yapıp geliyorum. Bu arada kapatıcı bayağı bir fark yarattı bence sivilcemde. Bayağıdır da sürmüyordum. Güzel oldu. Şu an şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi dudak kombosu demeyelim de e, dudağımda böyle natürel, doğal duran bir şey göstereceğim size. Öncelikle lip balm'la nemlendiriyorum. Bu Yves Rocher'in lip balm'ıyla. Ardından bir kırmızı ya da pembe olabilir. İstediğiniz bir renkle çerçeveleyin.
Bu şekilde. Ve yayın. Bakın ne kadar doğal durdu. Yani e, kamerada çok fazla koyu gözüküyor ama buradan bakınca sanki doğal renginizmiş gibi ya da azıcık renk veren bir lip balm sürmüşsünüz gibi. Ama biraz daha güzel gözükmesini istiyorsanız gloss kullanabilirsiniz. Ben belki çıkarken bu gloss kullanırım şimdi. Kullanmayayım belki. Aslında Kiko'nunki gitmiyor ama olsun. Belki bir şey içerim falan. Size göstermek için çünkü böyle yaptım. Arkadaşlar bayağı yağmur yağıyor. Şey dedi annem, bir yarım saat falan beklersen şeyle git dedi. Annemin bir arkadaşı geldi, onun arabasıyla git dedi. Zaten yakın ama bayağı gök gürüldüyor yani. Nasıl bir havası varsa artık. Yanıma kot almayacaktım ama bence gerekli olabilir, belki üşürüm diye kot ve şemsiye alacağım. Neyse, geldik kokuya. Koku biliyorsunuz benim e, yani çok dikkat ettiğim bir noktadır. Yani mesela abim spordan geldiğinde ben hemen derim git duşa. Çünkü fark ediyorum direkt kokusunun ne kadar kötü, kötü olduğunu. Bu yüzden kokuda ben birazcık birazcık fazla önem veriyorum. Annem diyor sadece bir tane parfüm sürsen yeter ama ben yapamıyorum. <clears throat> Bir tane yine Yves Rocher, Yves Rocher sponsor olsana bana, ne kadar şeyim var. <laughs> Şaka yapıyorum. <clears throat> Böyle Yves Rocher'in rolonu, bu deodorant, zaten bu ikisini biliyorsunuz, hep sıkıyorum. Ardından yine böyle Yves Rocher'in bir parfümünü sıkacağım. Bu üçü bence gayet güzel kokuyor. Ama annem bir tanesini sık diyor. Bir tanesi çok aslında etki göstermiyor bence. Böyle küçük ben parfüm alacağım. Dışarı çıktığımda hemen mesela sıkacağım kokusu uçtuğunda. Çünkü kokuları hızlı uçuyor. Herhalde tenimden dolayı, bilmiyorum, o yüzdendir. Aslında bu kadar Yves Rocher kullanmamızın bir nedeni var. Çünkü bütün bütün her şey, makyaj malzemesi, kokusu falan doğal üretiliyor. Bu yüzden yani allık var, e, rujumuz bile var <laughs> e, Yves Rocher'dan. Yani aslında kapatıcısını ve allı, ve rujunu pek kullanmıyor annem. Bir tek allığını çok kullanıyor. Hatta bitti bile diyebilirim böyle. Annem biraz sink girl. <laughs> Neyse, evet, sıktım her şeyimi. Mis gibi koktu buralar. Böyle bir kot giydim. E, çünkü soğuk olacak dedi annem. Ardından böyle, bir dakika göstermedim. Bu çantamı takıyorum. Daha gidip e, hediye alacağım. Hediyeyi maalesef son dakikaya kaldı. Yani bir yere çıkıp bir şey alamadık. Bu yüzden sokakta hmm, duyuyorsunuz mu? Duyuyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir şimşek var. Birazcık korkuyorum gitmeye. Neyse, inşallah hiçbir şey olmaz. Ee, en son aşağıda videoyu bitireceğim. Tamamen kombinimi görün diye. Arkadaşlar şimdi ben çıktım. Bu şekilde paçalarımı kıvırmak zorunda kaldım. Çünkü gerçekten feci yağmur yağıyor. Şuralara bakarsanız anlarsınız. Ee, belki hediye almam. Hediyeyi yarın getiririm. Neyse, son kombinim böyle oldu. Böyle de bir şemsiye aldım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.